Çay seçtim. Su seçtim ve gazoz seçtim. 110 TL doğru olarak hesapladı. Kaşarlı tost ve soğuk sandviç, bir de patatesli gözleme seçtim. Doğru hesapladı. Şimdi her ikisinden de seçeyim. Veya mesela cappuccino'yu vazgeçtim, sildim. Koladan da vazgeçtim. Türk kahvesi ekledim. Su ekledim. Gazoz ekledim. Gözlemeden vazgeçtim. Sucuklu tosttan vazgeçtim. Soğuk sandviç ekledim. Kaşarlı tost ekledim. Hesapla dedim ve 370 doğru bir şekilde hesaplamış oldu. İkinci sorumuz da bitmiş oldu. Üçüncü sorumuza devam edeceğiz.